Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Cihangir'in iki ay kontrolü var ve aşıları var. Hepatit, verem ve e, zatürre aşısı olacak. Ben hazırlandım. Tabii bebekte hazırlanmak bayağı e, zamanımı alıyor. Şu an sakinken hemencik videomu başlatmak istedim. Çünkü sonrasında e, aşılar yan etkisini yapmadan eğer ki Cihangir de sakin kalırsa A V M'ye gidip Can'a güzel bir babalar günü hediyesi alacağız. Biraz erken kutlamış olacağım ama pazar günü çok güzel programımız var. O yüzden ne kadar erken kutlarsam o kadar iyi. Bebekle de sürekli dışarı çıkmak zor. Hani şu kapının önüne bile çıkıyorsam İstersem ee, ne diyeyim İstanbul'un diğer ucuna gideyim. Aynı şekilde hazırlandığım için e, çıkmışken A V M olayını aradan çıkarmak istiyorum. Dediğim gibi Cihangir aşıdan hemen sonra eğer ki arabada sakin kalırsa gideceğim. E, yan etkisi olabiliyor ama üç dört saat sonra yan etkisi oluyor. iki üç saatlik arada hemen işimi halledip dönmeyi düşünüyorum. Bugün de böyle vloglamak istedim. E, biz genelde böyle birbirimize anlaşma yaptık. Can'la böyle öyle özel büyük bir hediye beklentilerimiz yok asla. E, hatta hediye alacağımız zaman hep birbirimizin eksiklerini gözetmeye çalışıyoruz. E, bu yüzden de eşime böyle pantolon, e, bir de spor ayakkabı eksiğim var. Ayakkabısı çok kötü oldu. Hem bir bayramlık gibi olmuş olacak. Güzel olacak bence. E, Bismillah dedim. Güneş kremlerimi de sürdüm. Çıkıyorum. Sıdıka hemşire burada mı? Ben geldim. <laughs> Cihangir geldi. Ay yok, hiçbir şey olmadı. Daha iğne bile olmadın Cihangir. Haydi bismillah, gel bakalım.
Gel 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 gel.
Uyuyordu ya.
Hı hı. Ay bismillah. Şurası şöyle. Cihangir sakin ol. Yok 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 yok. beş iki yüz otuz beş lira. Yok gerçi beş üç yüz değil mi? Çünkü çıktı. Tamam hesap.
Evet, güzel bir toplu taşıma yolculuğunun ardından A V M'ye geldik. Şimdi saat de alabilirim ama Can'ın hem pantolon hem ayakkabı eksiği var. Önce onlara bakmak istiyorum. Eğer onlardan bir şey bulamazsam güzel bir saat ya da parfüm almayı düşünüyorum. Dediğim gibi önce pantolon. Pantolon için mavi, ayakkabı için de Skechers'a bakacağız. Hadi bakalım, Cihangir'i ağlayana kadar çok kısa bir vaktimiz var. Kızlar, ben geldim ve aslında ayakkabıyı aldım. Aldığım ayakkabı şu. Göstereyim. Şunun numarasını aldım. Çok şık bir ayakkabı. Ama e, şunu da çok beğendim. Bu da harika ama mavisi birazcık daha fazla böyle hani lise işi mi acaba diye düşündüm. Şu da var güzel. Bir de şunu çok beğendim. Bunları akşam Can'a da izleteceğim. Diyeceğim ki Can, eğer rengi çok açık geldiyse bunlar da var. E, değişim yapmaya gelebilir. Fiyatları arasında yüz lira falan anca oynuyor. Ben en çok bunu beğendim ama şununla da böyle kararsız kaldım. Daha farklı modeller bakmadım. Can'ın kalıbı, ayak kalıbı bu şekilde. Bir de şu var. Şu da çok fosforlu Can için. E, güzel bir model ama beğenmez diye düşündüm. Neyse, ben aldım. Cihangir uyudu. Şimdi maviye gidiyoruz oğluşumla. Maviden de babasına güzel bir kot pantolon alacağız. Kot pantolon eksiğimiz vardı eşimin. Öyle. Bir de kayınbabama hediye alacağız inşallah. Babama hediye alacağız. Bakalım, babalar günü çok hızlı geçiyor. <laughs> Jack Jones'a girdim arkadaşlar. Can oranın da pantolonlarını çok seviyor ve e, mavi zamanla yıpranıyor ama Jack Jones hiç yıpranmıyor. Orada bir tane e, kot beğendim. Açıkçası fiyatı bin yüz elli T L'ydi. E, ve Can bayağıdır Jack Jones'tan kendine pantolon almak istiyordu. Alamıyordu. Hani bu maddi olarak böyle idare etmek istediği için. Ama ben kalıbını tam bilemedim. E, o yüzden maviden bir tane kendine pantolon almış. Onun kalıbını öğrenip Jack Jones'ın o pantolonu almayı düşünüyorum. Dediğim gibi evlendiğimizden beri bekarkenki Jack Jones'ın pantolonunu giyiyordu. Çok seviyordu ama ma-, e, Jack Jones'ı da hep maviden alıyordu kendisini idare etmek için. Bu onun ilk babalar günü. O yüzden güzel bir e, bence hediyeyi hak etti. Bir de ihtiyacı var. Uzun sürede giyeceği kaliteli bir ürün. Böyle şimdi ben bu arada bubble tea deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Sürekli böyle Instagram'da falan görüyorum. Benim neyim eksikti dedim. Bir de tadına bakayım dedim. Deneyeceğim ama ne içeceğim, nasıl içmeliyim hiçbir fikrim yok. Kızlara soracağım. Ee, güzel bir karışım yapsınlar bana. Daha önce hiç denemedim. Bilmiyorum tadını. Fiyatlarını da bilmiyorum. Ee, bakalım. İnşallah memnun kalırım. Benim bubble'lar mango seçtiğim için çok belli olmuyor ama çok güzel bir lezzet. Böyle çok ferahlatıcı, muhteşem bir lezzet. Ben bayıldım.
Kızlar, bu A V M'nin her katında bebek bakım odası var. Her bebek bakım odası da birbirinden farklı şekilde dizayn edilmiş. En sevdiğim kattaki oda bu oluyor gerçekten. Ee, böyle hem emzirmek için hem bebeğin altına almak için, sakinleştirmek için gayet güzel. Ee, ben dışarı çıktığımda çok fazla vakit geçiriyor oluyorum bu odalarda.
Evet, A V M deneyimimi paylaştığım bir video oluyor resmen. Cihangir, ya emzirme odaları o kadar güzel ki A V M'lerde, dışarılarda çok rahat ediyorsunuz gerçekten. Cihangir'in karnını doyurdum. Şu an sakin çok şükür. E, Madame Coco'dan anneme saklama kapları bakacağım istemiştim. Ondan sonra işimiz bitiyor, evimize gideceğiz. Akşama yemeklerimin olmasının da rahatlığı var tabii biraz üzerimde. Bu aşağı mı inecek acaba?
Marketten Cihangir için hoparlör baktım. Yanında sürekli piş piş açıyoruz. Telefonu kullanmamız gerekiyor o sırada. Bizi hep kilitliyor. Ama istediğim gibi yoktu. Şimdi Rossmann'a gireceğim. Burada çok methedilen bir tane deterjan var. Yumuşatıcı. Ee, bir de şey, neydi onun adı? Biberon temizleyicisi ve fırın için köpük almaya çalışacağım bakalım. Rossmann ürünlerini çok beğeniyorum ya. Bayağı iyi ürünleri var yani. Seviyorum. Bakar mısınız? Saklama poşeti bile varmış anne sütünün. Bunlar neymiş? Aptamil içmeye hazır sıfır altı ay. Ha, direkt hazır anne sütü galiba. Böyle çok güzel ürünler var. Bakar mısınız arkadaşlar? Pure Baby'nin ıslak mendili on yedi, on üç yetmiş beş. Bunu yirmi dörtten alınca çok daha uyguna geliyor. Hadi bakalım bakalım. Şimdi aa, gitmiş. Heh, şurada kalpli pasta var. Bir tane de kalpli bir pasta alıyorum. Buranın pastaları, tatlıları çok güzel oluyor. Hemen ödemeyi yapıp eve geçiyoruz. Ben işlerimi yaparken dayısı geldi. Oğlumu hem seviyor hem bakıyor. Ben de o sırada hemen hızlıca işlerimi yapabiliyorum arkadaşlar. Yoksa birazcık zor oluyor. Çünkü bu aralar böyle etrafı, nesneleri algılamaya başladı ve kucakta etrafı izlemek onun daha çok hoşuna gidiyor. Ve evet, bütün ısrarlara rağmen, bütün uyarılara rağmen e, kucağa alıştırdım ve benim bu çok hoşuma giden bir durum gerçekten. Sadece iş yaparken birazcık zor oluyor. Neyse olsun, sağlık olsun. Cihangir uyuyorken ben hemen şöyle masayı hazırlayayım dedim. Kendime böyle küçük ufak bir ara öğün yaptım ama o sırada da kargo geliyor. Uzun zamandır beklediğim kargo galiba. Ay, ışık çok kötü geldi ama. Evet, Can gelince onu şöyle karşılayacağım. Masamı da böyle hazırladım. Oo, ne kızım varmış oğluşum. Şöyle göstereyim. Bu çatal kaşıktan zaten iki set var. O yüzden böyle özel günlerde Can'la kendime çıkartıyorum. Güzel oldu bence. Ee, şu şeye Böyle ara çerezlerden falan koyacağım. Pastamız da kalpli. Şuranın ortasına da ya da şuraları nasıl yapsam bilemedim ama içeri girdiğinde böyle bir manzarayla karşılaşacak. Hadi sizle beraber bu kargoyu açalım. Arkadaşlar benim şimdi internetten aldığım bir bebek çantası vardı. O geldi buraya. Buraya <laughs> yalnız şimdi açtım. Bakın bu alt açma örtüsü şöyle. Tabii bu belli bir yaşa kadar kullanılır ama paket halinde, set halinde almak çok daha mantıklıydı. Kapatamadım ya. Çıt çıtını bir türlü oturtamadım. Neyse, bu termosu içine koyuyorsunuz. Sıcak tutuyor. Burada bir emzik çantası var. Çok tatlı. Bu bebek çantasının içinde bir sürü göz var. Bakın burada bir göz var. Burası var. Burası dört, beş, altı. Arkası da aynı şekilde yedi, sekiz. Sonrasında içini açalım. Yarın kızlarla pikniğe gideceğim için içini geçirdim. Ee, içinde de bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir de orta alanı sayarsak yedi tane bölmesi var. Ee, şöyle farklı farklı askıları var. Mesela bakın şurada da var askılar gördüğünüz gibi. Bu da bebek arabasının arkasına takılan, elinizin altında bulunan bir çanta. Bu çok iyi oluyor. Hem böyle telefon cüzdanınızı falan içine koyabiliyorsunuz. Bunu da gördüğünüz gibi bir sürü gözü var. Şuralardan bebek çantası, e, arabasını sürdüğünüz yerine asılıyor. Ben böyle hazırladım. Vallahi çok güzel oldu. Şimdilik çok bile alan var bana ama bebek büyüdükçe oyuncak falan yanımızda taşıdığımız için bu çantanın içerisi daha fazla kıyafet, daha fazla oyuncak taşınabiliyorsunuz. Bebekler ek gıda döneminden sonra daha fazla kirletiyorlar. Daha fazla e, yakalarını ısıtıyorlar, diş çıkarıyorlar falan, terliyorlar ya da oyuncak istiyorlar. Şimdilik benim için mesela bunların içi boş boş bile kaldı. Ama ilerleyen dönemlerde çok daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Her şey hazır. E, tripodu falan da kurdum. Can beş dakikaya gelecek. Ben de üstümü giyindim. Şöyle mavi bir elbise giydim. Bu elbise de yeni gelmişti. Hafif yanaklarıma bir şeyler sürmeye <laughs> çalıştım. Kızlar, Cihangir'le karşılayacaktım. Cihangir uyudu. Ya bu bebekler niye böyle hep annelerinin istediklerinin tersini yapıyorlar gerçekten. Beklersiniz uyusun, rahat edeyim diye uyumaz. Uyansın istersiniz. Bu sefer uyanmaz. Çok tuhaf bir şey ya. Nasıl yapacağım? Ben böyle şu masanın önünde Cihangir kucağımda açışı yapacaktım. Can'a dedim ki e, bebek uyuyor. Sen anahtarına gir dedim. O anahtarına girdiğinde kapının önünden bizi böyle görecekti. Çocuk uyuyor.
Herkese selam. Bugün Babalar Günü ve eşime Babalar Günü sürprizi hazırlarken kısa bir vlog çekmek istedim. Öncelikle hazırlanıyorum. Bebeğim şu anda uyuyor ve bana müsaade verdi. Elimi yüzümü birazcık renklendirip hemen masamı hazırlamaya koyuluyorum. Biraz pratik olsa da menüm eşimin sevdiği yemekleri hazırlayıp en sevdiğim takımları çıkartıyorum. Yalnız üzerimi de mavi giyindim, takımlarımı da mavi çıkardım. Birazcık günün anlam ve önemine uyusun istedim erkek babası olunca. Sizlere çekemedim ama hediyeleri almaya da oğluşumla beraber A V M turu yapmıştık bugün. Soframın son dokunuşlarını yapıyorum ve mumlarımı yakıyorum. Güzel bir arkadan müzik eşliğinde şimdi babamızı bekleme zamanı.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat.
Hadi bakalım Can Bey. Beğenecek misin?
Kutuyu hatırlıyorum ben biraz.
Hayatım başka iki tane daha model vardı. Ben çok beğendim. Fiyatları da hep aynı. Hatta YouTube'a video çektik. <laughs> Kızlar izledi şu anda. Ee, belki değiştirmek istersin. Çok açık rengi geldiyse.
Çok tarzı ya. Çok açık geldi bir de çok aşırı tarz bir ayakkabı gerçekten. Yani ayakkabı deyince harbiden ayakkabı ya.
Yani biraz eksiklerini almak istiyorum. O temizleme köpüğü. Şöyle haftada bir öyle temizlersin de sürekli şey olmaz.
Hmm. Evet. Oy.
Bu da hani kendime beyaz tişört aldım ya, altına yakışır diye düşündüm.
Evet.
Ama umarım kalıbına doğru almışımdır.
Bu renkte şeyim yoktu. Pantolonum da yoktu.
Evet.
Gayet de güzel hoş ama.
Kızlar şimdi e, Can A V M'ye gitti. Ayakkabısını çok beğendi. E, pantolon oldu ama ayakkabı Ben bir numara büyük almışım. Onu hemen değiştirmeye gitti. Şey, e, ne diyecektim? Ha, bu arada maviden aldım kızlar. Çünkü e, şey, Levi's'e gittim, Jack Jones'a gittim. Gittim gittim geldim. Hepsinin böyle kotunun kalitesine baktım. Yani çok bir fark göremedim. Bir de açıkçası mavi de arasında iki, yani iki kata fark vardı. Ee, onlardan alacağım kotla maviden iki tane, hatta diğerinden üç tane e, pantolonu alabilirdim. Dedim ki artık bütçeyi bu kadar zorlamayalım. Maviden aldım. Can zaten hep maviden giyiyordu. Kızlar şimdi e, hı. Kargo geldi de pike takımı bekliyordum. Bu pike takımı böyle geldiyse diyecektim. Çünkü Yataş'tan aldım da e, farklı bir satıcıymış ama paketleme çok özensiz. Neyse size de göstereyim. Puset minderi bayağı içi böyle dolu dolu olduğu için bunu tercih ettim. Yorumları güzeldi. Bir de puset örtüsü. Ben böyle ne kız ne erkek desenleri olarak böyle direkt almıyorum. Çünkü belki hani çocuk ve arkadaşımızın bebeği falan olur, ona hediye ederim. İşte hani belki ikinci bir çocuğum olur, onu da kullanırım falan diye böyle ne kız ne erkek desenleri almıyorum direkt. Şöyle de puset örtüsü var. Gayet güzel. Bu da puset minderi. Şöyle ağız mendili yapmışlar. Bunu yıkamak lazım direkt. Şöyle de bir kart koymuşlar. Ha, güzel bir notu var ama. Her gülümsemesiyle size tebessüm ettiren bebeğinizle acı tatlı her zaman birlikte geçireceğiniz bir ömür diliyoruz. Mutlu günlerde kullanın. Ee, organik sertifikalı bir ürünmüş. otuz derecede yıkamaya uygunmuş. Aa, yani paketleme pek iyi değildi gördüğünüz gibi ama ürün güzel. Baya böyle kumaşı falan güzel. Şunu almak için geç bile kaldım. İnanın ki var ya. Aa, bakın şeymiş, çift yön kullanımı. Dilerseniz burayı kullanıyorsunuz. Dilerseniz burayı. Şurada bir papyonu var, fiyongu. Bu çıkıyor. Dilerseniz buraya takıyorsunuz. Herhalde öyle bir şey. Güzelmiş ya. Beğendim. Mesela iki yerde de böyle şey tutacak koymuşlar. Neyse bunları kaldıralım. Bir e, kurutma makinemin hijyenik havalandırma bölümü var. Oraya atıyorum. E, mis gibi çıkıyorlar. Şimdi oraya atacağım. Yarın kullanırım. Kızlar bir de şöyle hem fotoğraf çekmek için hem de bu pastayı dediğim gibi aldığım yer çok lezzetli yapıyor. Şöyle çayları koydum ama muhtemelen çay bardağına fotoğrafı çektikten sonra böyle bir geçiş yapacağım. Günün anlam ve özetini bu şekilde sonlandırayım dedim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yarın bizim kızlarla güzel bir de piknik yapacağız. Bence çok eğlenceli olacak. Ee, aşılar hakkında şunu söylemek istiyorum. Cihangir'in iki ay kontrolü.
E, kilosu ve boyu gayet uyumlu. Yani şöyle doğduğu kilodan sonraki beslenme düzeni ve boyunun uzaması gayet uygun. E, sol koldan, koldan şey aşısı oldu. Verem, e, zatürre ve hepatit aşısını oldu. E, yan etkileri olarak şu ana kadar bir şey yaşamadık. Umarım gecede ekstradan bir ateşlenme falan olmaz ama hemşiremiz şöyle söyledi. E, artık bu yeni aşılar, yeni üretimdeki aşıların yan etkileri çok daha düşürülmüş. Yani çocuğun çocuk çok böyle alerjik reaksiyonu, bağışıklığı düşük bir çocuk değilse eğer ki çok yan etki vermiyor. Sadece kolu acıyor. Böyle hani emerken bana değer, değerse sol kolu böyle şey yapıyor. Böyle çok yumruk yapıyor o kolunu sanki. Onun birazcık huzursuzluğu var ama şu ana kadar herhangi bir ilaç falan vermedim. E, herkes şey diyor hani hemen ateş düşürücü ver, kapriyon ver, fitil ver öncesinde ağlamasın. Ama ben böyle bir şey yapmadım. Bunu da çok doğru bulmuyorum. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizim için çok özeldi, duygusaldı. Ee, ve hepimizin Babalar Günü kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.